Devlet Başkanı Medvedev'den gelen açıklama tüm dünyada soğuk duş etkisi yarattı. Medvedev, NATO'nun füze kalkanı projesine karşılık Rusya'nın güneyine ve batısına füzeler yerleştireceklerini açıkladı. Amerika'ya endişelerimizi dikkate alın diyen Rusya'nın yerleştireceği füzeler menzilleriyle Türkiye'yi de tehdit ediyor.
Rusya ordusu Kızıl Meydan'da gövde gösterisi yaptı. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilere karşı kazanılan zaferin yıl dönümünde füze kalkanını delen füzeler görücüye çıkarıldı.
Rusya, NATO'nun füze kalkanına hiçbir savunma sisteminin durduramadığı bu füzelerle meydan okudu. Askerler ve tankların geçiş töreninin ardından sıra füzelere geldi. Gözler İskender M ve Topol M adı verilen bu füzelerdeydi. Rusların görücüye çıkardığı bu iki füze Amerika ve NATO'nun füze kalkanı projesine karşı geliştirildi. Özellikleri füze savunma sistemlerine yakalanmamaları. Nükleer başlık taşıyabilen ve dünyanın en uzun menziline sahip olan füzeler hedefe sabit gitmiyor, sürekli yön değiştirebiliyor. Bu sayede füze kalkanları tarafından vurulamıyor.
Füze kalkanı projesi NATO ile Rusya arasındaki iplerin tekrar gerilmesine neden oldu. Rusya Devlet Başkanı Dimitri Medvedev, füze kalkanı planları ile ilgili endişelerinin giderilmemesi durumunda Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'daki füze kalkanı sahalarını hedef alabileceklerini söyledi.